Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Yepyeni bir sayfayla Yaz Bahçem'le karşınızdayım dostlar. Benim birinci kanalım, sayfam Yoz Bahçem. İkinci sayfam yeni açtım, Yaz Bahçem. Yoz'la Yaz Bahçe kardeş. Bunu gören arkadaşlarım Yaz Bahçe'yle Yoz Bahçe. Yaz Bahçeme sizi beklerim arkadaşlar. E, hepinizi Yaz bahçeme beklerim dostlar. Tabii ki Yoz Bahçem devam edecek. Yoz Bahçe'deki bütün arkadaşlarım, dostlarım hepsi orada. Yoz Bahçem'den gelmemin tek sebebi kanalım biraz saatlerim düştü. Biraz doğrusunu söylerseniz canım sıkıldı. İkinci bir sayfa yaz olarak geçtim Yaz Bahçeme. Tabii ki Yoz Bahçem'le Yaz Bahçem beraber devam edecek. Bu sayfaya bütün Yoz Bahçe arkadaşlarımı, dostlarımı bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. İyi ki varsınız. Sizi yaz bahçemde görmekten gurur duyarım. Teşekkür ederim hepinize. Hayırlı bayramlar, hayırlı hafta sonları arkadaşlar.